İyi beslenmenize, egzersiz yapmanıza, kısacası her şeyi dört dörtlük uygulamanıza rağmen bacaklarınızın neden güçten düştüğünü hiç sorguladınız mı? Merdivenleri çıkmak neden size artık daha zorlu geliyor? Ya da oturduğunuz bir sandalyeden kalkmak eskiye nazaran neden biraz daha fazla zamanınızı alıyor? Bu durum yalnızca yaşlanmanın doğal bir sonucu mu? Yoksa farkında bile olmadan size gizlice zarar veren başka bir etken mi var? İşte bu noktada duyacaklarınız sizi bir hayli şaşırtabilir. Sorun her zaman yapmadığınız şeylerde değildir. Bazen sorun ne kadar zararlı olduğunu hiç fark etmeden zaten yapmakta olduğunuz bir şeydedir. Çoğu ileri yaştaki birey her gün sessiz sedasız bir hata yapıyor ve bunu yaparken de hayatları boyunca kendilerine söylenen bir bilgiye, yani meyvelerin sağlıklı, doğal ve faydalı olduğu bilgisine sonuna kadar inanarak doğru kararı verdiklerinden emin bir şekilde hareket ediyorlar. Evet, gerçekten de meyvelerin büyük bir çoğunluğu öyledir. Fakat kimsenin konuşmadığı bir gerçek var. Her meyve ileri yaştaki insanlar için uygun değildir. Aslında her hafta sorgusuz sualsiz tükettiğimiz bazı meyveler bacaklarımızı zamanla zayıflatabilir, diz ağrılarına yol açabilir, eklem iltihaplarını şiddetlendirebilir ve yürümemizi daha da meşakkatli hale getirebilir. Sağlık deposu olarak tanıtılan meyveler aslında hareket kabiliyetinize, dengenize ve bacak gücünüze zarar veriyor olabilir. Bakın, yaş aldıkça vücudumuz değişir. Kan dolaşımımız zayıflar, metabolizmamız yavaşlar ve bir zamanlar bize faydası dokunan gıdalar, özellikle de bazı meyveler artık bize gizliden gizliye zarar vermeye başlayabilir. Masum görünebilirler. Tatları harika olabilir. Ancak içerdikleri yüksek miktarda asit, karbonhidrat ve kan şekeri seviyelerini etkileyen diğer maddeler eklemlerde iltihaplanmaya neden olur ve bacaklarınızı zayıflatır. En kötüsü ne biliyor musunuz? Bu hasar yavaş yavaş, sinsice ve fark edilmeden ilerler. Ta ki bir gün kısacık bir yürüyüşün ardından baldırlarınızda keskin bir ağrı, uyluklarınızda geçmek bilmeyen bir sızı veya dizlerinizde tuhaf bir sıkışma hissedene kadar. Bugün 60 yaş üzerindeki her bireyin uzak durması gereken en tehlikeli 7 meyveyi açıklayacağız. Özellikle de bacaklarınızı uzun vadeli hasardan, ağrıdan ve zayıflamadan korumak istiyorsanız. Bu meyvelerin hiçbiri göründüğü kadar masum değil. Gerçeği öğrendikten sonra meyve tabağınıza bir daha asla aynı gözle bakmayacaksınız. Bu yüzden gücünüze değer veriyorsanız ve sağlam ağrısız bacaklarla hayatınıza devam etmek istiyorsanız sonuna kadar benimle kalın. Vücudunuz belki de bu uyarı çağrısını bekliyordur. Ama konuya dalmadan önce bir saniye durun. Sağlığınızı önemsiyorsanız abone ol butonuna tıklayın ve bildirimleri açın. Çünkü burada kimsenin konuşmadığı gerçekleri açığa çıkarıyoruz. Ve eğer şu an izliyorsanız benimle olup olmadığınızı bilmek isterim. Bu video size bir şeyler ifade ediyorsa yorumlar kısmına bir yazın. Etmiyorsa sıfır yazın. Vereceğiniz tepkinin ne kadar önemli olduğunu tahmin bile edemezsiniz.
Şimdi listemizdeki ilk meyveyi konuşarak başlayalım. Bu meyve iltihap azaltıcı özelliğiyle övülür. Ancak ileri yaştakiler için tam tersi bir etki yaratıyor olabilir. Gelin ananası konuşalım. İlk meyvemiz ananas, namı diğer sessiz iltihap kaynağı. Ananas, tropikal iklimlerin bir hediyesidir. Sulu, ferahlatıcı ve canlandırıcıdır. İçerdiği bromelin adlı bir madde sayesinde yıllarca doğal bir iltihap giderici olarak göklere çıkarılmıştır. Fakat madalyonun bir de öbür yüzü var. Birçok kişi ananasın iltihabı azalttığını düşünse de ileri yaşlardaki bireyler için aslında gizli bir sorunun kaynağı olabilir. Şöyle ki, ananasın içinde güçlü asitler ve doğal şekerler bulunur ve bu şekerler özellikle 60 yaşını geçtiyseniz göründükleri kadar masum değildir. Açıklayayım, yaşlandıkça kan damarlarımız daha hassas ve kırılgan hale gelir. Şekerdeki ani artışlara eskisi gibi tepki veremezler. Ananas, tüm faydalarına rağmen kana güçlü bir dozda doğal şeker pompalar. Peki bu neye yol açar? Kan şekeri seviyelerini hızla yükseltir. İşte bu ani yükseliş bacaklarınıza, ayaklarınıza ve kaslarınıza kan taşıyan o incecik damarlara zamanla hasar verebilir. Dolaşım kötüleştikçe bacaklarınıza daha az oksijen ulaşır. Ve bunun sonucu ne olur biliyor musunuz? Ağrı, yorgunluk ve şişlik. Kısa bir yürüyüşten sonra bacaklarınızdaki o bitkin, sürükleyici ağrı. Ayakta dururken dizlerinizdeki o katılık veya bütün gün oturmuş olmanıza rağmen ayak bileklerinizde aniden başlayan sızı. Dahası da var. Ananas aynı zamanda asidik bir meyvedir. Bu asit eklem tahrişine neden olabilir. Özellikle de hali hazırda iltihaplanma veya artrit sorununuz varsa, ayak bileklerinizde, kalçalarınızda ve dizlerinizde zaten var olan o yangını adeta körükler. Hatta bazıları ananas tükettikten sonra bacaklarında bir ağırlık hissettiklerini, sanki güçlerinin yavaş yavaş çekildiğini fark ederler. Eğer herhangi bir ilaç, özellikle de kan sulandırıcı kullanıyorsanız, bilmeniz gereken bir şey daha var. Ananasın meşhur enzimi bromelin, bazı ilaçlarla etkileşime girerek onları ya aşırı güçlü ya da yetersiz kılabilir. Ancak en tehlikeli yönü şu ki, ananasın olumsuz etkileri hemen ortaya çıkmaz. Belirgin bir işaret veya anlık bir acı yoktur. Bunun yerine yavaş yavaş sızar ve siz bir gün artık eskisi gibi hareket edemediğinizi fark edene kadar hasar vermeye devam eder. En üzücü kısmı da çoğu ileri yaştaki bireyin sağlık için tükettikleri bu meyvenin bacaklarında her yıl artan zayıflığa katkıda bulunabileceğinden habersiz olmasıdır.
Peki ne yapabilirsiniz? Ananasa tamamen düşman olmanıza gerek yok. Ancak özellikle geçmeyen bacak ağrıları veya açıklanamayan şişliklerle mücadele ediyorsanız bu konuda bilinçli olmalı ve ölçülü davranmalısınız. Hasar gizlidir ama gerçektir. Şimdi iltihap karşıtı özellikleriyle bilinen ananas bile yaşlanan bacaklar için bu kadar kötü olabiliyorsa sıradaki meyve hakkında ne düşünürsünüz? Kendisi yumuşak, lezzetli ve potasyum seviyeleri ile kas gücünü artırdığıyla bilinir. Fakat sizi aldatıyor olabilir. Gelin muzu konuşalım. İkinci meyve muz. Kasların sahte dostu. Yumuşak, tatlı ve potasyum zengini muz harika bir yiyecek olarak kabul edilir. Enerji verdiği, krampları önlediği ve kaslara iyi geldiği söylenir. Ancak ileri yaştaki bireyler için durum farklıdır. Muz, doğal şeker ve hızla sindirilen karbonhidratlar açısından oldukça zengindir. Bu durum, muzu yedikten hemen sonra kan şekerinizin fırlaması ve bu durum sık sık yaşandığında vücudunuzun insüline karşı direnç geliştirmeye başlaması anlamına gelir. Direnç gelişince kan akışı zayıflar, iltihaplanma artar ve bunun bedelini de bacaklarınız öder. Sonuç olarak yürürken veya merdiven çıkarken dinmeyen bir sızı, yemeklerden sonra bacaklarda bir ağırlık hissi ve baldırlarınızda sertlik yaşayabilirsiniz. Hikaye burada bitmiyor. Muz, özellikle kalp rahatsızlıklarınız varsa vücudunuzun daha fazla sıvı tutmasına da neden olabilir. Bu da kendini sertleşmiş eklemler, şişmiş ayaklar ve şişmiş ayak bilekleri olarak gösterir. Etkisi sessizdir. Kasalarınıza yardımcı olacağını düşünerek yersiniz. Ama aslında gücünüzü yavaş yavaş tüketiyor olabilir. En kötü yanı da hemen anlaşılmamasıdır. Ancak zamanla muz tüketimi hareket etmeyi daha da zorlaştırabilir ve daha fazla ağrıya neden olabilir. Eğer sık sık ağırlaşan, ağrıyan veya şişen bacaklardan şikayetçiyseniz tabağınızdaki meyveleri bir gözden geçirin. Muz, göründüğü kadar dost canlısı olmayabilir. Peki ya kasları desteklediği bilinen muz bile bunu yapabiliyorsa, daha küçük, sevimli ve masum görünen bir meyve ne yapabilir? Sırada eklemlerinizi adeta ateşe verebilecek bir meyve var. Gelin üzümü konuşalım. Üçüncü meyve, üzüm, küçük meyve, büyük etki. Üzüm, masum görünür. Küçücük, sulu ve atıştırması kolaydır. Üstelik şöhreti de harikadır. Kalp dostu ve antioksidanlarla dolu olduğu söylenir. Ancak çoğu insanın bilmediği bir şey var. Üzüm, ileri yaştaki bireylerde hafif bacak ağrısı, sertlik ve iltihaplanmaya neden olabilir. Neden mi? Çünkü üzüm, yüksek konsantrasyonlarda zararlı olabilen fruktoz içerir. Fruktoz, karaciğer tarafından doğrudan işlenen bir şeker türüdür ve karaciğeriniz bunun tamamıyla başa çıkamadığında bu şekeri yağ ve ürik aside dönüştürür. Asıl hasar işte o zaman başlar. Özellikle de ayak parmaklarında, ayak bileklerinde ve dizlerde.
Ürik asit, eklemlerde birikerek gelip giden, yanma ve şişmeyle seyreden bir ağrıya neden olur. Hafif bir yürüyüşü bile zorlaştıran o rahatsız edici ağrıya. Geceleri aniden baş parmağınıza saplanan o keskin ağrıyı hiç yaşadınız mı? Ya da baldırlarınızdaki o beklenmedik sertliği? Bunun sebebi bir avuç üzüm kadar küçük bir şeyin ürik asit seviyenizi yükseltmesi olabilir. Ve hepsi bu kadarla da kalmıyor. Fruktoz aynı zamanda vücudunuzdaki kronik iltihabı da besler. Bu da daha yavaş hareket, daha fazla baskı ve daha fazla sertlik demektir. Üstelik üzümü aşırıya kaçırmak çok kolaydır. Avuç avuç atıştırırsınız. Ağır bir yiyecek gibi gelmez. Ancak farkına bile varmadan 2 veya 3 kase tüketmiş olursunuz. Ve şeker hızla birikir. Dolayısıyla üzüm sağlıklı bir atıştırmalık gibi görünse de yaş ilerledikçe bacaklarınızı gizlice zayıflatabilir, esnekliğini azaltabilir ve daha az konforlu hale getirebilir. Artık o tatlılığın ardında nelerin gizlenebileceğini biliyorsunuz. Eğer düzenli olarak üzüm tüketiyor ve artan sertlik ve şişlikten muzdaripseniz, yalnız değilsiniz. Ancak zararlı olabilen lezzetli meyveler sadece üzümle sınırlı değil. Sırada sulu, canlı ve nemlendirme özelliğiyle tanınan bir başkası var. Ama aldanmayın. Tadı su gibi gelse de içeride bir şeker gibi çalışır. Gelin karpuzu konuşalım. Dördüncü meyve karpuz. Sahte nemlendirici. Karpuz, hafif, ferahlatıcı, yazın ve hidrasyonun simgesidir. Peki bu sulu meyve bacaklarınıza gizlice zarar veriyor olabilir mi? Kulağa tuhaf geliyor, değil mi? Çünkü herkes karpuzun su ihtiyacını karşılamanın iyi bir yolu olduğunu, kalorisinin düşük ve çoğunlukla sudan oluştuğunu düşünür. İşte sır burada yatıyor. Karpuzun glisemik indeksi son derece yüksektir. Bu, kan şekerini adeta bir şekerleme yemişsiniz gibi hızla yükselttiği anlamına gelir. Ve bu sık yaşanan şeker sıçramaları, ileri yaştaki bireylerin özellikle bacaklarına ciddi zararlar verir. Gelin bunu parçalara ayıralım. Kan şekeriniz hızla yükseldiğinde vücudunuz insülin salgılar. Ancak yaşlanan vücutlarda insülin düzenlemesi zayıflar. Bu durum özellikle kan dolaşımının zayıf olduğu bölgelerde iltihaplanmaya yol açar. Peki bu nerede ortaya çıkar? Baldırlarınızda, ayak bileklerinizde, dizlerinizde. Karpuz yedikten hemen sonra bacaklarda bir yorgunluk hissedebilirsiniz. Kısa yürüyüşlerde bile dinmeyen bir ağrı. Ayak bileklerinizdeki o tuhaf, inatçı şişlik. Merdiven çıkmak, bir dağa tırmanmak gibi hissettirmeye başlar. Karpuzun hafif bir dokusu vardır. Ancak içeride bacaklarınızı yavaş yavaş aşındıran sevimli bir tuzak gibi çalışır.
Çoğu insan sulu ve ferahlatıcı olduğu için bol bol yer. Bir dilim ikiye, sonra üçe çıkar. Bu da daha fazla şeker, daha fazla stres ve daha fazla iltihaplanma demektir. Bu yanıltıcıdır. Siz su içtiğinizi sanırsınız. Ama aslında kan şekerinizi fırlatırsınız. Dolaşımınız zorlanır ve bunun acısını bacaklarınız çeker. Karpuz gerçekten de ileri yaştakilerin su ihtiyacını karşılamasına yardımcı oluyor mu? Yoksa her bir lokma hareket etmenin verdiği rahatsızlığı gizlice artırıyor mu? Eğer bacaklarınız son zamanlarda daha yorgun hissediyorsa tabağınızdaki karpuzu yeniden düşünme zamanı gelmiş olabilir. Şimdi C vitamini ve sağlıkla özdeşleşen bir meyveye geçelim. Kahvaltılarda, meyve sularında, bağışıklık güçlendirici içeceklerde hep o vardır. Ancak ileri yaştakiler için eklemlere yönelik bir asit saldırısı anlamına gelebilir. Gelin portakalı konuşalım. Beşinci meyve, portakal, eklemlere yönelik asit saldırısı. Portakallar zekice pazarlanır. Taze bir kokuları vardır ve her yerdelerdir. Meyve suları, sağlık takviyeleri, kahvaltı tabakları. C vitamini sayesinde bağışıklığı artırdıkları söylenir. Ancak portakallar özellikle 60 yaşın üzerindeki ileri yaştakiler için nahoş bir gerçeği gizliyor olabilir. O narenciye parıltısının ardında eklemlerinizin hiç hoşlanmadığı bir şey var. Asit. Portakallar sitrik asit açısından zengindir. Bu normal gibi görünse de özellikle vücudunuz zaten iltihap, sertlik veya artritle savaşıyorsa sessiz bir eklem tahrişine neden olabilir. Uyandığınızda dizlerinizde yavaş yavaş artan bir sertlik, geçmeyen kalça ağrısı, uzun süre oturduktan sonra bacaklarınızdaki o rahatsız edici his, hareket kabiliyetinde azalma ve artan şişlik yaşayabilirsiniz. Bunun sadece yaşlanma olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak her sabah içtiğiniz o sağlıklı portakal suyu aslında önlemeye çalıştığınız ağrıya katkıda bulunuyor olabilir. Gerçekte olan şudur: portakalın içindeki sitrik asit sadece midenizde kalmaz. Kan dolaşımınıza karışarak eklemlerinizdeki hassas dokuları tahriş edebilir. Meyvenin doğal şekeriyle birleştiğinde ise kan şekerinde dalgalanmalara neden olur. Bunun sonucu nedir? Vücut genelinde iltihaplanma. Dizlerinize, ayak bileklerinize ve baldırlarınıza yayılan bu iltihaplanma yüzünden her adımınız biraz daha ağır ve ağrılı hissedilir. Anlayacağınız, portakallar genç bir birey için zararlı olmayabilir. Ancak yaşlanan eklemlere ve daha yavaş bir dolaşıma sahip ileri yaştaki bir bireyde etkisi sinsice birikir. En zorlayıcı kısmı ise bunu kendinize iyilik yaptığınızı düşünerek yapıyor olmanızdır. Çünkü portakallar uzun zamandır sağlıkla ilişkilendirilmiştir. Ancak artık sağlığınız için o kadar da iyi olmayabileceklerini biliyorsunuz. Peki sırada ne var?
Bir sonraki meyve tertemiz bir görünüme sahip. Yeşil, gevrek ve daha az şekerli. İnsanlar onun güvenli bir seçenek olduğuna inanıyor. Ancak içinde gece kramplarına, gergin dizlere ve ağrıyan kalçalara yol açabilecek bir şey gizliyor. Şimdi yeşil elmaları konuşalım. Altıncı meyve, yeşil elma. Bacak ağrısının gizli sebebi. Gevrek, temiz ve doğal görünürler. Tadı daha az tatlı olduğu için de çoğu insan, özellikle de ileri yaştakiler, bunun daha sağlıklı bir seçenek olduğuna inanır. Sağlıklı, düşük şekerli bir atıştırmalık gibi gelir. Ancak çoğu insanın bilmediği bir şey var. Yeşil elmalar gizlice yorgunluğa, sertliğe ve bacak ağrısına neden olabilir. Tehdit iki yönlüdür. Malik asit ve gizli doğal şeker. Öncelikle malik asidi ele alalım. Yeşil elmalara o ekşi tadı veren bu asittir. Ve bu asit genç bireyler için harika olsa da yaşla birlikte sindirim sistemi hassaslaşanlar için rahatsız edici olabilir. Yaşla birlikte bağırsak duvarımız daha duyarlı hale gelir ve malik asit vücuda girdiğinde eklemler de dahil olmak üzere dokuları tahriş edebilir. Bazı ileri yaştaki bireyler elma yedikten sonra kalçalarında veya uyluklarında şiddetli bir ağrı hissederler. Diğerleri ise ayaklarında hafif bir yanma veya dizlerinde bir sıkılık hissederler. Bu zamanla olur. Ancak zaman geçtikçe asit birikir ve acı daha sık hale gelir. Şimdi de şekeri konuşalım. Yeşil elmalar, kırmızı elmalar kadar tatlı olmasa da yine de doğal şeker içerirler. Ve bu şeker, metabolizması daha yavaş olan ileri yaştaki bireylerde kan şekerinde dalgalanmalara neden olur. Baldırlarınızda yorgunluk, geceleri bacaklarınızda kramp, sabahları sertlik veya merdiven çıkarken güçsüzlük hissedebilirsiniz. En zorlayıcı kısmı yeşil elmaların genellikle çiğ olarak, bir atıştırmalık olarak ve hatta yatmadan hemen önce tüketilmesidir. Bu da vücudun sürekli olarak onlardan etkilenmesi anlamına gelir. Çok sağlıklı ve saf görünürler. Ancak yeşil elmalar yaşlanan bedenler için yürümeyi gizlice zorlaştırıyor, eklemleri sertleştiriyor ve geceleri daha huzursuz hale getiriyor olabilir. Peki bu kadar basit bir meyve bile bu etkiyi yaratabiliyorsa, tropikal, zengin ve son derece tatlı olan birçoğumuzun en sevdiği meyve ne yapabilir? Gelin gerçek şeker bombasını, yani mangoyu konuşalım. 7. meyve, mango. Eklemleriniz için şeker patlaması. Mango, sulu, yumuşak ve şeker gibi. Neredeyse herkesin, özellikle de yaz aylarında bayıldığı bir meyvedir. Ancak gerçek şu ki, mango, eklem zayıflığı ve bacak ağrısı olan ileri yaştaki bireyler için en zararlı meyve olabilir. Neden? Çünkü çok yüksek miktarda doğal şeker içerir. Az miktarda değil, kan şekerinizi aniden ve keskin bir şekilde tavan yaptıracak büyük bir şeker patlamasından bahsediyorum.
Eğer aktif ve 30 yaşın altındaysanız vücudunuz genellikle bu artışla başa çıkabilir. Ancak 60 yaşından sonra metabolizmanız değişir. Bu şeker hücumu bir insülin patlamasına ve ardından çöküşe neden olur. Ve bu her olduğunda vücudunuz eklemlerinizin derinliklerinde, özellikle de ayak bilekleriniz, kalçalarınız ve dizlerinizin etrafındaki yumuşak dokularda iltihaplanma üretir. Özellikle sinir problemleriniz varsa, ayak parmaklarınızda bir yanma hissi, geçmek bilmeyen bir karıncalanma, akşamları ayaklarınızın etrafında şişlik veya bacaklarınızda sürünen bir ağırlık hissedebilirsiniz. Mango, hafif bir tada sahip olduğu, taze hissettirdiği ve ağır bir yemek gibi gelmediği için daha büyük porsiyonlarda tüketilmesi kolaydır. Ancak bunu yapmak durumu daha da kötüleştirir. İşin hilesi de bu zaten. Vücut için tadının hafif olmasının bir önemi yoktur. O, şekere tepki verir ve zamanla bu şeker, eklem ağrısına, yavaş yürümeye ve dengesiz bacaklara neden olabilir. Birçok ileri yaştaki birey, mangoyu doğal bir zevk olduğunu düşünerek tüketir. Ve evet, doğaldır. Ancak doğal olması, daha zayıf bir dolaşım ve yaşlanan eklemler için her zaman güvenli olduğu anlamına gelmez. Artık resmin tamamını gördünüz. Sağlık faydalarıyla övülmelerine rağmen 60 yaş üzerindeki bireyler için karanlık bir yüzü olan 7 meyve. Ama iyi haber şu ki, bazı meyveler tam tersi bir etki yaratır. Güçlü, sağlam bacakları destekler, eklem ağrılarını azaltır ve iltihapla savaşırlar. Şimdi bu iyileştirici alternatifleri ve ileri yaştakilerin bunların yerine ne yemesi gerektiğini konuşalım. Hangi meyvelerden kaçınmanız gerektiğini bildiğinize göre şimdi de neler yiyebileceğinize geçelim. Çünkü doğru meyveleri yemek sadece açlığınızı gidermekle kalmaz. Vücudunuzu iyileştirir. İlk olarak orman meyvelerinden bahsedelim. Böğürtlen, ahududu, yaban mersini, bu minik meyveler güçlü birer antienflamatuar ajanıdır. Şeker oranları düşüktür, antioksidan bakımından zengindirler ve kan şekerinize karşı naziktirler. Hepsinden önemlisi, özellikle bacaklardaki kan dolaşımını artırırlar. Daha kolay hareket etmeyi destekler, sertlikle savaşır ve ödemi azaltırlar. Sırada kiraz var. Ama ölçülü bir şekilde. Kiraz, gut ve eklem ağrısı alevlenmelerini azaltarak ürik asit seviyelerini düşürmeye yardımcı olabilir. Ağrıyan eklemleri ve dizlerinizdeki veya ayak parmaklarınızdaki o yanma hissini yatıştırırlar. Bir avuç kiraz büyük bir rahatlama sağlayabilir. Bir sonraki meyvemiz avokado. Evet, o bir meyve ve sağlıklı eklemler için en iyilerinden biridir. Neden? Çünkü vücudunuzdaki iltihabı azaltan ve eklemlerinizi adeta bir yastık gibi destekleyen sağlıklı yağlarla doludur.
Ayrıca kan şekeri dalgalanmaları olmadan istikrarlı bir enerji sağlayarak insülini düzenlemeye yardımcı olur. Sindirimi kolay bir şey mi arıyorsunuz? Papayayı deneyin. Bu yumuşak tropikal meyve sindirime yardımcı olan ve iltihabı azaltan enzimler içerir. Mideye karşı naziktir ve yaşlanan eklemleri yormaz. Ayrıca az miktarda lif veya proteinle birlikte armut yemeyi de unutmayın. Aşırıya kaçmadan hafif bir tatlılık sunarlar. Bacaklarınıza aşırı yük bindirmeden vücudunuza enerji verirler. Bu meyvelerin her biri vücudunuza karşı çalışmak yerine onu destekler. Rahatsızlığa neden olmazlar. Şişkinlik yapmazlar. Vücudunuzun aradığı gücü, dengeyi ve huzuru bulmasına yardımcı olurlar. Unutmayın, mesele sadece meyve yemek değil, yaşınıza uygun olanları seçmektir. Şu anki vücudunuza uygun meyveleri seçmek. Ve bu bilinçli seçimleri yapmaya başladığınızda farkı hissetmeye başlarsınız. Daha sağlam adımlar, daha sakin hareketler ve daha aydınlık sabahlar. Gelin birkaç son söz, bir bilgelik notu ve size özel bir mesajla bitirelim. Eğer buraya kadar okuduysanız, bu bana bir şey anlatıyor. Geleceğinizi, gücünüzü ve sağlığınızı önemsiyorsunuz. Ve şunu net bir şekilde duymanızı istiyorum. Değişim için hiçbir zaman geç değildir. İyileşmek için hala zamanınız var. Ve bu yolda yalnız değilsiniz. Yaşlanmak zordur. Ağrı, sertlik ve düşme korkusu yavaş yavaş gelir. Ve bazen size vücudunuzun elinizden kayıp gidiyormuş gibi hissettirebilirler. Ama gerçek şu ki, aşırı önlemler almak yerine akıllıca ve küçük ayarlamalar yaparak kontrolü ele alabilirsiniz. Her seferinde bir öğün, bir meyve ve bir kararla. Bugün bahsettiğimiz meyveler zehirli değil, ancak artık sağlığınız için en iyi seçenek olmayabilirler. Ve bu sorun değil, çünkü yaşlanmak pes etmek anlamına gelmez. Daha akıllıca davranmaktır. Bilinçli bir şekilde yemeye başladığınızda ve gücü, dolaşımı ve eklemleri destekleyen yiyecekleri seçtiğinizde bir fark göreceksiniz. Daha az rahatsızlık, daha fazla esneklik, daha pürüzsüz sabahlar ve daha hafif adımlar. Bu işin amacı korku veya kısıtlama değil, budur. Şimdi sizden haber almak istiyorum. Aşağıdaki yorumlar bölümünde bugün ne öğrendiğinizi ve hangi değişikliği yapmaya hazır olduğunuzu bize anlatın. Çünkü paylaştıkça hepimiz gelişiriz. Birbirimize yardım edelim. Bu video size yardımcı olduysa veya gözlerinizi biraz olsun açtıysa lütfen beğen butonuna basın. Sağlığınızı değiştirebilecek hiçbir bilgiyi kaçırmamak için abone ola tıklayın, zili açın. Gitmeden önce bu video faydalı olduysa lütfen 1 yazın. Değilse 0 yazın. Yorumunuzun ne kadar önemli olduğunu farkında olmayabilirsiniz. Dirençli ve gözlemci kalın ve asla unutmayın ki bağımsızlığınızı bacaklarınız taşır.